Bu yıl yani Adana'da yaşanan don felaketinden sonra, don sıkıntılarından sonra üreticilerimiz artan fiyatları cazip bularak ekim alanlarını genişlettiler. Rekolteyi de iyi bekliyoruz. Yani bu yıl Türkiye'de ihtiyaç fazlası yaklaşık 800-900 bin ton civarında patates bekliyoruz. Yani Türkiye'ye yetip artacak şekilde bir fazlamız var. Fiyat aralığı şu an için üreticimizi tatmin edecek seviyede ama bu depolara girdiğinde fiyatların ya da depoya girme esnasında, depolara girme esnasında biraz daha düşeceğini bekliyoruz. Geçen yılki üretim maliyetlerimizin çok üstünde maliyetlerimiz olduğu için yani fiyatla kıyaslarsak evet geçen yıl seviyelerinde olabilir fiyatlar ama bu yıl girdi maliyetlerinden dolayı geçen yıla göre düşük kalmış olur. Burada birkaç patates firması arkadaş ve gübre firmaları da var. Burada küçük çaplı bir panel yaptık. Tabii bir amacımız burada bir farkındalık yaratmak, dikkat çekmekti. Onu da başardığımızı düşünüyorum. Şu an depolarda tohum yok. Yani bu yeni hasatta depolara gelecek olan tohumlar var. Tohumluk üretimleri de gayet iyi bu yıl. Yani Türkiye'nin herhangi bir eksiği yok tohum konusunda da.
Ben buncuyum ben. Yemekle işim yok, kızartmayla işim var.
Meyhan.
Bundan sonra markete gidip Thai soğanla istiyorum diyebilecek miyim bir Bey?
Yani hemen şimdi olmasa bile.
Hemen ben çekiyorum Suat abi.